Sevgili gençler merhaba, dersimize hoş geldiniz. Bu dersimizde altı ile bölünebilme kuralını ele alacağız. Normal şartlarda iki ve üçte olduğu gibi altı ile bölünebilme kuralı diye bir kural yoktur. Bir sayının altı ile bölünebilmesi için hem iki hem üçe bölünmesi gerekiyor. Yani aslında biz bir sayı altı ile bölünüp bölünmediğini bakmak için iki ile bölünüyor mu, bölünmüyor mu, üç ile bölünmüyor mu, bölünmüyor mu? Yani aslında altı ile bölünebilme kuralı iki farklı kuralın birleştirilmiş hali. iki ve üç ile bölünebilme kurallarının kombinasyonu, yani birlikte düşüneceğiz. İki tane, yani altı ile bölünebilmeyi incelerken iki farklı sayı ile bölünebilmeyi incelemek zorunda kalacağız arkadaşlar. Şöyle ki mesela dört yüz on dört iki ve üç ile tam şey altı ile bölünebilir mi, nasıl bakacağız? Bir kere bu sayı iki ile bölünebilir mi? Bölünebilir. Çift çünkü birler basamağı çift. E, üç, üç ile bölünebilir mi? Yani rakamları toplam üç ve üçün katı mı? dört, dört daha sekiz, bir daha dokuz, dokuz üçün katı olduğu için ha evet bu sayı iki ile de bölünebilir, üç ile de bölünebilir. O halde altı ile bölünebilir diyoruz. Olayımız bu. Yani altı ile bölünebilme özel bir hali yok. dört basamaklı sayısı altıya tam bölündüğüne göre üçgen kaçtır diyor. Şimdi bir kere altı ile bölünebilmesi için iki ve üç ile bölünmesi gerekir. Birinci şartımız önce iki ile bölünebilme ayarlanır. iki ile bölünebilmesi için birler basamağı sıfır veya iki veya dört veya altı veya sekiz olmalı. Tamam mıyız? Şimdi üç ile bölünebilme kuralında ise rakamları toplamı üç ve üçün katı olacak artık. Bu, bu beş tane sayıdan hangisi rakamları toplamı üç ve üçün katı ise altıya o bölünür. bir, üç daha dört, bir daha beş. üçün katı mı? Hayır, bu bölünmez. ikiye bölünür ama üçe bölünmez. O halde altıya da bölünmez. altıya bölünmesi için her ikisine de bölünmesi gerekir. Başka şansın yok. bir, üç daha dört, bir daha beş, bir, üç daha dört, bir daha beş, iki daha yedi olmaz. yedi üçün katı değil. üçe bölünmez. üçe bölünmüyorsa altıya da bölünmez. ikiye bölünür mü? Bölünür ama üç, altıya bölünmesi için hem ikiye hem üçe bölünmesi gerekir. Başka şansınız yok. bir, üç daha dört, bir daha beş, dört daha dokuz, dokuz üçün katı o halde olur, bölünür. üçe de bölünür, ikiye de bölünür. O zaman altıya da bölünür. Her iki hem ikiye hem üçe bölünüyorsa altıya bölünüyordur ama ikiye bölünüyor, üçe bölünmüyorsa veya üçe bölünüyor, ikiye bölünmüyorsa altıya da bölünmez. altı ile bölünebilme kuralı hem ikiye hem üçe bölünmek zorunda, bölünmesi gerekir.
Aşağıdaki sayılardan hangileri altıya tam bölünür? Öncelikle birler basamağına bakıyorum. Birler basamağı olabilir, olabilir, olamaz. üç çünkü. Birler basamağı tek. ikiye bölünmez. ikiye bölünmüyorsa altıya bölünmez. Olabilir, olabilir, olmaz. yedi çünkü tek. Olabilir, olmaz. bir çünkü tek. Birler basamağı tek, ikiye bölünmez. ikiye bölünmez, altıya da bölünmez. bir gitti. Bunlar olabilir ama bilmiyorum. Daha bakacağım. Yani üç ile bölünebilmeye bakacağım. dört, bir daha beş, iki daha yedi, üçün katı değil gitti. beş, bir daha altı, iki daha sekiz, üçün katı değil gitti. sekiz, sekiz, on altı, on altı, yedi daha yirmi üç, üçün katı değil gitti. dört, bir daha beş, üçün katı değil gitti. Aman Allah'ım. Aman Allah'ım. bir, iki, üç, iki daha beş. Gitti. Bu da gitti. Hiçbiri bölünmez. Bu nasıl bir şey ya? Yanlış mı düşündük? Şimdi şu ikiye bölünmez, ikiye bölünmez, ikiye bölünmez, ikiye bölünmez. altıya tam bölünmesi için iki ve üçe bölünmesi gerekiyor. Doğru mu? ikiye bölünenler arasında üçe bölünmesi için rakamları toplam üç ve üçün katı olacak. dört, bir daha beş, iki daha yedi. Olmaz, üçün katı değil. dört, bir daha beş, üçün katı değil. beş, bir daha altı, iki daha sekiz, üçün katı değil. bir, iki, üç, üç, iki daha beş, üçün katı değil. sekiz, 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 yedi, on beş, sekiz daha yirmi üç, üçün katı değil. Hiçbiri bölünmez arkadaşlar. Hiçbiri sıfır. Hiçbiri. Hiçbiri altıya tam bölünmüyor. Ne ikiye bölünüyor ne üçe bölünüyor. Bir hata olabilir belki veya bizi işte böyle kandırmak için yapmış olabilirler. Dikkati çekmek için hiçbiri altıya bölünmüyor. Şimdi altı ile bölümünden kalanı bulmayı öğreneceğiz. yedi yüz on bir sayısının altı ile bölümünden kalan, iki ile bölümünden kalan bir, üç ile bölümünden kalan sıfır. Şimdi altıdan küçük doğal sayıları yazalım. Bu altı sayıdan hangisinin iki ile bölümünden kalan bir, üç ile bölümünden kalan sıfır ise odur. Evet. altıdan, çünkü bir sayıyı altı ile böldüğümüzde e, kalan bölenden küçük olması gerektiği için kalan sıfır, bir, iki, üç, dört, beş olabilir. O yüzden ona bakıyoruz. Şimdi gelelim buraya. dört yüz otuz yedi iki ile bölümünden kalan dört yüz otuz yedi. iki ile bölümünden kalan bir. üç ile bölümünden kalan yedi, üç daha on, dört daha on dört. on dördün üç ile bölümünden kalan iki. Peki bu sayılardan sıfır ile beş arasında olan sayılardan iki ile bölümünden kalan bir, üç ile bölümünden kalan beş, e, kalan iki olan sayımız hangisi?
beş. O zaman dört yüz otuz yedinin altı ile bölümünden kalan beş. dokuz bin sekiz yüz yetmiş beşe bakalım. iki ile bölümünden kalan dokuz bin sekiz yüz yetmiş beş. iki ile bölümünden kalan bir. üç ile bölümünden kalan dokuz. sekiz daha on yedi. yedi daha yirmi dört. beş daha yirmi dokuz. yirmi dokuzun üç ile bölümünden kalan yirmi yedi, iki. O zaman üç, iki ile bölümünden kalan bir, üç ile bölümünden kalan iki ise altı ile bölümünden kalan beş olacak. Bunu sağlayan tek sayımız beş çünkü. beş yüz on altı iki ile bölümünden kalan sıfır. üç ile bölümünden kalan beş. bir daha altı. altı daha beş. bir daha altı. altı daha on iki. on iki, on ikinin üç ile bölümünden kalan sıfır. Yani bu kısaca altıya bölünür. altını altıya bölündüğü için <laughs> bir öncekinde olmadı, şimdi oluyor. altıya bölündüğü için sıfır kalanı veriyor. Yani kalan olmaz. Bir öncekinde hiç olmadı değil mi? Bak belki inşallah ben hata yap. Yani hata yapmışımdır. İnsan bir bölen olsun istiyor değil mi? Bir de siz bakarsınız arkadaşlar. Gençler sizler bizden daha gençsiniz. Dikkatli bakarsınız. İki kez yaptık biz ama yine çıkmadı. Neyse. bin dört yüz altmış. iki ile bölümünden kalan sıfır. üç ile bölümünden kalan altı, dört daha on, bir daha on bir, on birin üç ile bölümünden kalan iki. Hangisi e, iki ile bölümünden kalan sıfır, üç ile bölümünden kalan iki, iki. Demek ki bunun ikiymiş o zaman. bin dört yüz elli iki. iki ile bölümünden kalan sıfır. üç ile bölümünden kalan dört, bir daha beş, beş daha on, iki daha on iki, üç ile bölümünden kalan sıfır. O zaman altı ile bölümünden kalan sıfır. Burada oldu. bin dokuz yüz yetmiş yedi. iki ile bölümünden kalan bir, üç ile bölümünden kalan dokuz, bir daha on. on, yedi daha on yedi, yedi, on yedi, yedi daha yirmi dört. yirmi dördün üç ile bölümünden kalan sıfır. iki ile bölümünden kalan bir, üç ile bölümünden kalan sıfır. O zaman bu birdir. birdir. Yani altıdan küçük rakamlara bakıyorum. altıdan küçük doğal sayılarımızı yazdığımızda bu şartları sağlayan hangi rakamsa altı ile bölümünden kalan o oluyor özel olarak. Evet. üç basamaklı sayısı altıya tam bölünüyor. altıya bölünüyorsa iki ve üçe tam bölünür. Toplamının alabileceği en büyük değer. Şimdi burada en büyük sekiz olabilir bu. Çünkü bir sayının iki ile bölüm, altı ile bölünmesi için iki ve üçe bölünmesi lazım. iki ile bölünmesi için de birler basamağı sıfır, iki, dört, altı, sekiz olmalı. En büyüğü sekiz olduğu için sekiz aldık. Şimdi sekiz, iki daha on. üç ile bölünebilmesi için üçün katı olması lazım. sekiz, iki daha on ne olabilir? Ee, üçün katı olması için on, iki olabilir. beş olabilir. on, iki daha on iki, beş daha on beş, on beş, üç daha sekiz. Yani sekiz olabilir. O zaman bu da sekiz oluyormuş. sekiz, sekiz, on altı. Alabileceğim büyük değer on altı. Neden kare yerine sekiz aldık? Çünkü sıfır, iki, dört, altı, sekizde en büyük olan sekiz. Dairede zaten kendiliğinden sekiz çıktı. Evet. Bir sonraki sorumuza bakalım. üç basamaklı sayısı altıya tam bölünebildiğine göre yerine kaç farklı rakam yazılabilir? iki yazılır mı? iki, bir kere zaten altı ile bölünebilmesi için sıfır, iki, dört, altı, sekiz yazılması gerekir. sekiz yazılması gerekir. sıfır yazılamaz. O zaman üç basamaklı olmaz. iki yazılır. iki, dört, altı hem ikiye bölünür hem, hem üçe. dört yazılır. altı yazılır. sekiz yazılır. dört tane farklı rakam yazılır. Neden? sekiz yüz seksen sekiz rakamlar toplamı ne? yirmi dört. üçe bölünür. altı yüz altmış altı rakamlar toplamı ne? on sekiz. üçe bölünür. dört yüz kırk dört rakamlar toplamı on iki. üçe bölünür. iki yüz yirmi iki rakamları toplamı altı. O zaman üçe bölünür. Zaten ikiye bölünüyor. O zaman dört farklı rakam gelebilir. Son sorumuza bakalım. altıya tam bölünen sayılar on ikiye tam bölünür. Yanlış. altı. altıya bölünüyor ama on ikiye bölünür mü? Hayır. Yanlış. Yani yanlış öğrenmiş arkadaşımız. Yazık. Bu arkadaşımız yanlış, yanlış öğrenmiş. altıya tam bölünen sayılar üçe tam bölünür. Kesin yani. Kesin. altıya tam bölündü mü üçe tam bölünür. Doğru. Bu arkadaşımız doğru söylemiş. Tebrik ediyorum. üçe tam bölünen sayılar altıya tam bölünür. dokuz. üçe bölünüyor. altıya bölünüyor mu? Bölünmez. Bu da yanlış öğrenmiş. altıya tam bölünen tek sayılar vardır. Hiç olur mu Allah aşkına ya? Biz ne anlattık? Biz ne anlattık arkadaşlar, değil mi? Biraz fazla kızdık. <laughs> Hakkını helal et ama. Şimdi dostum bak. Biz tekrar anlatalım. altıya bölünmesi için iki ve üçe bölünmesi lazım. ikiye bölünmesi için birler basamağı sıfır, iki, dört, altı, sekiz olması lazım. O zaman sayımız da tek olmaz, çift olur. Tamam mı? Evet. Biraz fazla, başta fazla kızdık. Hakkını helal et. Tekrar anlatmış olalım. Evet arkadaşlar, şimdi bir sonraki dersimizde ise dört ile bölünebilmeye geçeceğiz. dört ile bölünebilmede sıkıntı yok. Yani onun özel bir kuralı var. Onu açıklayacağız. Oradan devam edeceğiz. Şimdilik bu kadar. Hoşça kalın.